Görebiliyor musun?
Abla çevir. Çevir.
Gördün mü Birol? Net. E, görüyor da yeter.
Ama çek dedi.
E tamam gördü.
Olsun. Görmek istedikçe izle.
Ay iki günde zayıflandı, nasıl kurban olayım sana.
Çevir çevir. Abla terli hem cama bırakma. Babişe merhaba de. Uykusu var. Ay teyze.
Kaka yapmış. Çok da yapmıştır, çok da yapmış.
Uykusu var uykusu. Dur ağladığını izlettir. Ya dursana abla.
Ağlıyor ya.
Ağlasın. Babiş gelmiş seni izlemeye babiş.
Bu kadın yanında da mı üzülüyor?
Ne? Yok be aman.
Yanında bir şey dedim ya, üzülür tabii ki ya.
Kadınlar bir tavsiyelerde bulunuyordu. Sakın siz olun burada doğum yapmayın.
Şimdi.
Hiç. Diyor çocuğu 2 gün diyor zaten kimse göremez sizi diyor. Bir de diyor çocuğunuzu göremezsiniz, bir de çektiğiniz acı kar kalır.
Yeter arkadaşlar yeter.
Dur bir dakika olsun mu?
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.